Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi bugünün videosunu Damla çekecek. O yüzden ona adanmış bir video gibi olacak. Ama hızlı bir şey söylemek istiyorum ben önce. Şimdi uzun zaman diyeceğim ama 2-3 haftadır falan video koyamadım. Yani çok video koyamıyorum. Çünkü okullar falan başladı. Bir de virüs şeyi hep değişiyor, vaka sayısı. O yüzden mesela bir okula geri döneceğiz diyorlar. Olmuyor. Hep bir aksiyon var yani. Hiç kafamı YouTube'a veremedim. Yani o yüzden kusura bakmayın. Koyabildiğim kadar video koymaya çalışacağım. Şimdi son şeyi söylüyorum. Bu küçük bir seri gibi bir şey olacak. Damla çünkü birazcık çekmek istiyor video. Kendi başına. O kendi kendine videolar çekecek işte. Tamam.
Bugün bir slime'ımız var. Mor renkte arkadaşlar, görebiliyorsanız. Şimdi açayım ben slime isterseniz. Oo.
Evet.
Bakın. Şöyle. Biraz çok yapışır. Şöyle. Oo. Bak görüyor musunuz?
Evet.
Çok sıcak salıncak. <laughs>
Kamera tam alamıyor da gerçek hayatta çok daha böyle açık bir rengi var böyle. Morla pembe karışımı gibi bir şey. Çok açık bir mor. Yani evet. Şimdi Damla istersen birazcık şöyle sesini falan gösterelim. Şöyle parmağını sokma hareketi vardı ya, seviyorsun sen o hareketi.
Tamam. Şimdi evet.
Yap.
Bu çok ses çıkarmıyor ama böyle. Ay çok ses. Ama şöyle yapabiliyorsun çok fazla.
Tamam.
Çok beğeniyorum bunu.
Evet. Şimdi sinematiğe geçelim.
Teşekkürler izlediğiniz için arkadaşlar. Ben bu sıralarda biraz böyle tek videolar çekeceğim. Abim hiç olmayabilir. O yüzden teşekkürler izlediğiniz için. Güle güle.